Hayırdır muhterem? Kalburu bırakmışsın, avcunla mı getiriyorsun güneşi? Yetiremiyorum Pirici Abdullah. Avcumdan dökülüyor. Tutamıyorum güneş. Kalburum kırıldı Pirici Abdullah. Ne? Onca sene taşıdı. En sonunda kırıldı. İster misin bu kalburun yenisini alayım sana? Olmaz Pirici Abdullah. O benim gaz dostum. Öylece sokağa atamam ben onu. Vefasızlık olur. O zaman izin ver, tamir edeyim ben onu. Dikkat et Cerici Abdullah. incitmeden yap. Dostuma benim. Bunca yıllık yaren. Vefasızlık olur. Sen ne güzel bir insansın muhterem. İnsan insana vefasızken senin bu eşyaya vefan ne güzel. Vefa bir emanettir Cerici Abdullah. Emanetin kıymetini bilmeyen Vefa'nın kıymetini mi bilsin? İnsanlar başkalarını körü olmuş, kendinden başka kimseyi görmüyor kimse. Ben var, koca bir ben, kaplamış her yanı duvar gibi. Bana çarpıp duruyor herkes, cama çarpan ekler gibi. Ben duvarını aşamaya. Ne emanet bilir, ne vefayı. Kalbunum kırık, avcum yanık. Oyalama beni. Çok işim var benim. Çok işim var. Tuttum seni. Arttım için. Tuttum seni. come here